Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları ile devam edelim arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünyanın siyasi haritası değişti. Ee, çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletler büyük oranda toprak kaybı yaşadılar ve sınırları daraldı. Aynı zamanda Almanya, hatırlayınız, sömürgelerini kaybetti. Aynı zamanda savaşın galibi olan devletler de dolayısıyla sınırları genişlemiş olacak. Yeni toprak kazanımları gerçekleşecek. Bu durum siyasi haritanın değişmesinde etkili olacak. Aynı zamanda dünya üzerinde var olan bazı devletler yıkılmıştır. Ee, Osmanlı Devleti, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, aynı zamanda Çarlık Rusya denilen devletler yıkıldılar. Ee, bu da siyasi haritanın değişmesine etkilidir. Bir de yeni devletler kurulmuştur dünya üzerinde. Ee, beraber bakalım bunlara. Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalandı. Avusturya ayrı bir devlet, Macaristan ayrı bir devlet oldu. Macaristan kuruldu bu savaş sonrasında. Aynı zamanda Polonya denilen bir devlet kuruldu. Aynı zamanda Çarlık Rusya'nın yıkılması üzerine Çarlık Rusya'nın Avrupa'daki toprakları üzerinde Estonya, Letonya, Litvanya devletleri kurulmuştur. Yine Çarlık Rusya'nın yıkılması sonrasında eski Rus topraklarının bir kısmında da yine başka devletler kurulacak. Mesela Çarlık Rusya toprakları üzerinde yeni bir devlet kuruldu. Sovyet Rusya. Beraber bahsettik, hatırlayınız, veya S S C B. Bir de e, Çarlık Rusya'nın e, yıkılması sonrasında Ruslar Kafkasya'dan çekildiler ve Kafkasya'da Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan olmak üzere üç tane Kafkas devleti kurulmuş oldu. Aynı zamanda bir de Osmanlı Devleti'nin yıkılması üzerine de Anadolu topraklarında yeni bir e, Türk devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Bir de arkadaşlar Avrupa'da kurulan iki devlet daha var. Onlardan özellikle bahsetmemiz lazım. Bir tanesi Yugoslavya'dır. Diğeri ise Çekoslovakya'dır. Ee, şu anda Yugoslavya ve Çekoslovakya denilen devletler yok. Ee, biliyorsunuzdur e, belki Çekoslovakya parçalandı doksanda ve yerine e, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olmak üzere iki tane e, devlete dönüştü. Yugoslavya ise doksan beşte başlamak üzere bir iç savaşla parçalanma sürecine girdi. Yugoslavya'nın topraklarında da bir sürü devlet ortaya çıktı. Sırbistan, Karadağ, e, Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya, e, Makedonya, e, Kosova gibi birçok devlet ortaya çıktı Yugoslavya'nın parçalanması üzerine, ki Yugoslavya'nın parçalanması çok sancılı bir e, süreçle gerçekleşti. Hatta burada etnik çatışmalar yaşandı. Hatta e, soykırımlar gerçekleşti ki Sırpların ve Hırvatların e, Boşnaklar üzerine gerçekleştirdiği büyük soykırım harekatı var.
E, Srebrenica katliamı olarak geçiyor tarihte. Çok büyük bir katliam maalesef. Ki Yugoslavya'nın parçalanması sürecinde bu şekilde etnik çatışmaların yaşanmasının sebebini az çok e, tahmin edersiniz. Mesela bakın e, Yugoslavya topraklarında Sırplar, Karadağlar, Boşnaklar, Hırvatlar hep bir arada yaşıyorlar. Yani farklı etnik kimliklerin e, bir arada barındır, barındırıldığı bir devlet bu. Dolayısıyla da milliyetçilik akımının etkisi sürdüğü için ne olacak? Bu da e, bir arada yaşamaya, aynı devlet çatısı altında yaşamaya mecbur tutulan milletler arasında çatışmalara sebep olacak. Ve e, burada e, vurgulamamız gereken şey şudur e, aslında arkadaşlar. Sınırlar çizilirken Avrupa'da milliyet prensibine dikkat edilmemiştir. Milliyet prensibine dikkat edilmemiştir e, cümlesi ne demek? Sınırlar çizilirken hangi milletin o sınırlar içerisinde yaşadığı, e, çoğunluk veya azınlık milletlerin olup olmadığına dikkat edilmemesi anlamına gelir. Ve bu da ne olacak? Azınlık çatışmalarına veya etnik çatışmaların sürmesine e, sebep olacak. Ve e, burada bir tane soru e, sorayım size o zaman. Biz daha önce Avrupa'da sınırlar çizilirken milliyet prensibine dikkat edilmemiştir cümlesini bir konu işlerken konuşmuştuk. Bakalım hatırlayanınız olacak mı? Bu da sizin için önemli bir soru bence. Ee, Avrupa'da e, sınırlar çizilirken milliyet prensibine dikkat edilmemiştir e, cümlesini biz daha önce hangi konuyu işlerken e, söylemiştik. Bir hatırlayın bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına geri dönecek olursak, Birinci Dünya Savaşı sonrasında e, sömürgecilik devam edecek ama sömürgecilik isim değiştirerek devam edecek. Sömürgecilik manda ve himaye ismiyle e, sürdürülecek. Sömürgeciliğin ismi değişmiştir. Manda ve himaye olmuştur veya mandacılık veya mandaterlik olarak devam edecek. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı sonrasında İkinci Dünya Savaşı'na kadar faaliyet gösterecek olan uluslararası bir teşkilat kurulacak. Milletler Cemiyeti veya Cemiyeti Akvam denilen teşkilat kurulmuştur Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Neydi bu cemiyetin amacı veya görevi? Devletler arasındaki sorunları barışçı yollarla çözmek ve dünya barışının devamını sağlamak. Uluslararası Barış Örgütü olarak kurulmuş bir cemiyettir. Ve bir de bu savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nın şöyle bir özelliği var. Birinci Dünya Savaşı'nda e, ilk defa denizaltı Aynı zamanda ilk defa tank, ilk defa zehirli gazlar kullanılmıştır. Bu önemlidir arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu belki bir A Y T sorusunda karşınıza çıkar. İlk denizaltı, ilk tank, ilk zehirli gazlar Birinci Dünya Savaşı sırasında kullanılmıştır. Hatırlayınız, ilk savaş uçağının kullanıldığı savaşı da konuşmuştuk. İlk savaş uçağı Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlar tarafından kullanılmıştı. İlk defa denizaltı, tank ve zehirli gazlar bu savaş sırasında kullanılacak. Ki zaten Birinci Dünya Savaşı ile beraber silah teknolojisinde çok büyük gelişmeler yaşanacak. E, silah teknolojisi çok hızlı gelişiyor bu savaş sonrasında. Ki mesela dikkat ettiyseniz ilk defa zehirli gazlar kullanılmış. Yani e, kimyasal silahlarda çok büyük gelişmeler yaşanacak. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda e, bu kendisini atom bombası olarak gösterecek. İlk atom bombası da İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri tarafından kullanılacak. Kimyasal silahlar veya biyolojik silahlar e, gelişmeye göstermeye başlıyor. Birinci Dünya Savaşı ile beraber gelişmeye başlıyor. Silah teknolojisinin gelişmesi, yani etki alanı daha geniş silahların yapılmaya başlanması, e, cephe kavramının değişmesinde etkili olmuştur. Cephe kavramı değişecek bu olayla beraber. Bu ne demek? Cephe, bundan sonra savaşlar iki taraf ordularının bir cephede karşılıklı vuruşması şeklinde gerçekleşmeyecek. Bundan sonra silahların etkisi daha geniş alanlarda görüleceği için cephe denilen bir şey olmayacak yani. Cephe gerisi de e, yani sivillerin yaşadığı, sivil halkın yaşadığı bölgeler de savaş alanına dönüşecek maalesef. Ve bu da sivillerin savaşlarda hayatını kaybetmesinde, kaybetmesine sebep olacak. E, İkinci Dünya Savaşı'nda çok fazla sivil hayatını kaybetmiştir. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi kullanılan silahların çok gelişmiş silahlar olması. Ve bu sebep sonuç bağlantılı sorularda karşınıza çıkar. Silah teknolojisinin gelişmesi sebep, cephe kavramının değişmesi sonuç. E, cephe kavramının değişmesi neye sebep olacak? Cephe gerisinin de yani sivil halkın da savaşlarda zarar görmesine sebep olacak. İşte bu durumda arkadaşlar başka bir şeye sebep oluyor. Sivil savunma teşkilatları bundan sonra ortaya çıkmaya başlıyor. Sivil savunma teşkilatlarına dikkat ediniz. Sivil savunma teşkilatları sivillerin savaşlardan zarar görmeye başlaması sonrasında ortaya çıkan teşkilatlar, ama burada sizi yanıltmasın bu durum. Bu teşkilatların kesinlikle askeri bir özelliği yoktur. Ellerine silah alıp sivilleri koruma, müdafaa etme gibi bir özellikleri yok. Veya sivillere işte silah kullanmayı öğretmek, savaşmayı öğretmek gibi bir görevleri de yok. Bunlar tamamen sivil örgütlerdir. Bunlar Sivillerin herhangi bir savaş tehlikesinde, ki sadece savaş olmayabilir, bir kimyasal tehdit olabilir, işte nükleer bir tehdit olabilir, aynı zamanda doğal bir afet olabilir. Sivillerin bu tür durumlarda kendilerini koruma altına almasını sağlamaya yönelik çalışmalar gerçekleştirirler. Sivil savunma teşkilatları, lütfen dikkat edin, bunların askeri bir faaliyeti kesinlikle yok. Aynı zamanda silah teknolojisinin gelişmesinin bir sonucu daha olduğunu kabul ediyoruz. Silah teknolojisinin gelişmesi barışı korumaya yönelik çabaların artmasına sebep olmuştur diye kabul edeceğiz. Barışı korumaya yönelik çabaların artması. Ee, ne anlama geliyor bu? Aslında burada barışı korumaya yönelik çaba derken e, silah teknolojisi bakımından çok fazla gelişmiş olan devletler arasındaki barışı korumaktan bahsediyoruz. Silah teknolojisi konusunda çok fazla gelişmiş olan devletler arasında çıkacak sorunlar hemen savaşa dönüşmez. E, çünkü bilirler ki silah teknolojisi çok fazla gelişmiş olan devletler birbirlerine saldırdığında dünya üzerinde büyük bir nükleer savaş patlak verebilir. Bu da dünyanın sonunu getirebilir. O yüzden de e, silah teknolojisinin gelişmesi büyük silah dev, e, devi olan e, devletlerin arasında bir savaşın çıkması ihtimalinden insanların korkmasına sebep oluyor. Bu da barışı korumaya yönelik çabaların artmasına sebep olacak. Ee, mesela e, İkinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan Soğuk Savaş dönemi denilen bir dönem var. Bu Soğuk Savaş'ta iki büyük e, lider var dünyaya yön veren. Biri Amerika Birleşik Devletleri, bir tanesi de Sovyet Rusya'dır. Ve aralarında her e, konuda büyük bir rekabet var. Tabii silah konusunda da çok büyük rekabet var. Ve ikisinde de çok büyük silah teknolojisi vardı. Ve e, Soğuk Savaş boyunca aralarındaki gerilime rağmen Sovyet Rusya'nın Amerika topraklarına ve Amerika'nın Sovyet Rusya topraklarına e, saldırdığı görülmez. E, ama tabii maalesef ki bu tür devletler bu silahlarını farklı topraklarda e, kullanmaktan da geri durmazlar. O da ayrı bir e, konudur. Şimdi bir de e, Birinci Dünya Savaşı sonrasında arkadaşlar e, aynı zamanda dünya üzerinde faşizm, nazizm e, akı, e, rejimleri etkili olmuştur. Karşınıza aslında bir önceki derste de konuşmuştuk. Totaliter e, rejimler kurulacak. Totaliter rejim, baskıcı rejim veya diktatörlük rejimi olarak karşınıza çıkar. Sorularda dikkat ediniz. Diktatörlük rejimi veya baskıcı rejim olarak karşınıza çıkar. Totaliter rejime örnek olarak gösterebileceğimiz ne var mesela? Hatırlayınız, Adolf Hitler'den bahsettik.
Bu Adolf Hitler bir diktatördür. Hangi ülkenin diktatörüydü bu? Almanya'nın. Aynı zamanda Benito Mussolini vardı. Mussolini hangi ülkenin diktatörüydü? O da İtalya'nın ki e, bu totaliter rejimlerin veya bu diktatörlerin aynı zamanda e, faşist politikalar, yani aşırı milliyetçi, yani ırkçı politikalar takip ettiğini de konuşmuştuk.